Merhabalar. Ben Oslin Teknik Üniversitesi Havacılık ve Uzay Mühendisliği Öğretim Üyesi Doktor Hikmet Bal. Havacılık Uzay Mühendisliği bölümümüz 2021 yılında kurulmuş olup havacılık ve uzay sistemlerinin matematik, mühendislik ve havacılık uzay bilimlerini kullanarak Bunlara ilişkin araçların, mühimmat sistemlerinin ve bunların bileşenlerinin tasarımını, analizini yapabilen nitelikli personel yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Havacılık ve uzay mühendisliği mezunları, temel mühendislik bilgilerinin yanı sıra edindikleri uçuş mekaniği, aerodinamik, etki sistemleri, havacılık ve uzay yapıları, amfibik sistemler, SİHA ve İHA sistemleriyle ilgili havacılık ve uzay sektöründe faaliyet gösteren SİHA ve İHA firma bunlarla ilgili pro ve mini uydu yapan firmalar, roket ve fırlatma sistemi ile ilgili firmalarda, ayrıca havacılık ve uzay sistemlerinin bakımla işletmesini yapan firmalarda, hava yollarında, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, TAI ve TUSAŞ gibi firmalarda veya otomotiv sektöründe faaliyet gösteren firmalarda iş bulabilmektedirler. Ülkemizde TUSAŞ, TAI, HASASAN, HAVASAN, ROKETSAN, Baykar, FNSS gibi pek çok bu alanda iş imkanı sunan firma, büyük firma mevcuttur. Ayrıca üniversitelerin akademik kadrolarında ve pek çok özel enstitüde, TÜBİTAK gibi, Von Carmon gibi, o TÜBİTAK Uzay gibi enstitülerde de araştırmacı ve projeci olarak da görev yapabilmektedirler. OSTİM Teknik Üniversitesi diğer üniversitelerden farklı olarak girişimci üniversite eğitim modelini benimsemiştir. Bu şu şekilde uygulanmaktadır. Birinci sınıftan itibaren öğrencilerimize girişimcilik, iş yeri deneyimi, iş yeri eğitimi, iş yeri uygulaması, geleceğin inşası, üniversite hayatına giriş gibi fark yaratan derslerle öğrencilerimizin kendi işlerini kurmalarını, ayrıca ostim havzası içerisinde yer alan 6000'den fazla firmada bu havacılık ve uzay sistemlerinin parçalarını veya tasarımı yapan firmalarda iş bulabilme, staj yapabilme imkanı sunabilmekte. Böylelikle üniversitemizin çatısı altında aldıkları teorik bilgiyi uygulamalı olarak da görerek bilgilerini harmanlayıp iş tecrübesiyle mezun olmalarına olanak sağlamaktadır.